Merhaba Dua. Binbirgece Masalları sekiz yüz elli birinci Gece. Hükümdarım, gençler tam on kişilermiş. İçlerinden biri kalkıp, tamam ben şimdi şiir okuyacağım. Ver bakalım bir demet gül demiş. Bahçıvan delikanlıya bir demet gül uzatmış. Delikanlı gülleri alıp şu dizeleri okumuş. Gülün bende ayrı bir yeri var. Çünkü odur her şeye hal. Bütün kokular erse. Gül onların emridir. Savaşa tutuşacak olsalar, artlarına bakmadan kaçar, rezil olurlar. Sonra ikinci delikanlı bir demet gül almış ve şu dizeleri okumuş. Ey gül efendim, mis kokusu seni hatırlatır koklayanlara. Boynunu bükersin bir genç kızın boyun büküşü gibi. Gözleri sevdiğine değdiğinde yaptığı gibi. Sonra üçüncü delikanlı bir demet gül almış ve şu dizeleri okumuş. Güzel gün gö- gül görenlerin kalbine dokunur. Kokusu kırağının güzelliğini anlatır. Dallar yapraklarıyla usulca sarar. Adeta hiçbir engellemeyle karşılaşmadan. Bir öpücük kondururlar ona. Sonra dördüncü delikanlı bir demet gül almış ve şu şiiri okumuş. Gül ağacına bakarsan görürsün dallara sarılmış güzel gülleri. Her biri yakutlar gibidir, altından özü bulunan. Zebercetlere sarmalamış yakutlar. Sonra beşinci delikanlı bir demet almış ve şu dizeleri okumuş. Zebercetten dalları yükleriyle boyun büker. Saf altın külçeleri misali çiçeklerini taşırlar. Yapraklarından süzülen damlalar, gözlerden ayrılan gözyaşları misali süzülürler. Sonra altıncı delikanlı bir demet gül almış ve şu dizeleri okumuş. Güle dedim, neden dikenin acı verir? Sana her uzananı yaralar. Dedi ki, kokulardan bir ordum vardır benim. Ben sultanım, dikenlerimse silahlarım. Sonra yedinci delikanlı bir demet gül almış. Alıp şu dizeleri okumuş. Ey bütün güzellikleri kendinde toplayan, Allah'ın içine sırlar sakladığı güzel gül. Sevgilinin yanağı gibisin. Özleyenin gözü sende durur.
Sonra sekizinci delikanlı bir demet gül almış ve şu dizeleri okumuş. Belki Allah sarı gülü yarattı, güzelliğiyle güzellikleri anlatsın diye. Güzel dalları meyve versin, sarı güneş parçacıklarını taşısın diye. Sonra dokuzuncu delikanlı bir demet gül almış ve şu dizeleri okumuş. Sarı gül ağacı kendine çeker. Her aşığın yüreğini ne ilginçtir gül ağacı. Gümüş suyla sularsın, altın meyveler verir. Sonra onuncu delikanlı bir demet gül almış ve şu dizeleri okumuş. Gül ordusuna bakarsan sarısıyla kırmızısıyla göz kamaştırdıklarını görürsün. Dikenlerine dikkat edersen altın tozundan kalkanlardaki temrenlere benzetirsin. Bahçıvan delikanlıların hepsinin eline bir şekilde birer demet gül verdikten sonra kırmızı altın işlemeli bir içki sofrası kurmuş. <coughs> Ve şu dizeleri okumuş. <coughs> Tam vakti yıkanmış bir şarap gibi yumuşak huyluyu aşağılık hale getiren günahkar bir edayla seslendi. Bilemiyorum neden böyle güzel. Kendinden mi yoksa içinde bulunduğu kadehten mi? Sözün burasında sabah olduğunu gören Şehrazat kendisine verilen sonuna, sürenin sonuna geldiği için sustu. Allah rahatlık versin Dua. Seni seviyorum.